Sen de gel katıl bize, burası bizim mahalle. Burada her gün bir dert var, Supercell karakter ver bize. Efsane bu oynuyoruz ama bir efsomuz yok.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte manyak yeni bir seriyle karşınızdayım.
Yeni bir kutu açtık, bir karakter bile vermedi.
Eski oyunlar geri oyna.
Supercell bize bir karakter vermedi.
Ee, Supercell eski oyununu tercih ettim.
Biz de Shelly'yi aldık, karakterlerin kafasını patlattık.
Çünkü bu eski bir oyun ama çok iyi bir oyun bence.
Poco ile Leon'a kafa tutup kazandık.
Ee,
Sen de gel katıl bize, burası bizim mahalle.
evet. <clears throat> Çok güzel bir oyun ama eskidiği için artık Brawl Stars oynuyorlar.
Burada her gün bir dert var, Supercell karakter ver bize.
Brawl Stars da çok güzel.
Efsane bu oynuyoruz ama bir efsonumuz yok.
Ama bence Brawl Stars bundan daha güzel.
Yeni bir kutu açtık, Supercell bize karakter vermedi.
Arkadaşlar bugün bugün sadece duyuru yapacaktım.
Biz de Shelly'yi aldık, karakterlerin kafasını patlattık.
Akşam aa, bu bir yeni seri olduğu için akşam canlı arkadaşlar akşam canlı yayın var.
Poco ile Leon'a kafa tutup kazandık.
Klan Savaşı'nda.
Supercell karakter ver bize.
Akşam Klan Savaşı var arkadaşlar. Bunu da canlı yayında yapacağız.
Karakter,
Klan Savaşı'nı
bıktım karaktersizlikten.
canlı yayında
Supercell. Sen de gel katıl bize, burası bizim mahalle.
yapacağım.
İlk karakterimi çıkardığımda sanki aslan kükremişti. Keşke yine sevinçten kükresim ama Supercell vermedi. Bize karakter vermedi.
Arkadaşlar e, bugünkü hedefimiz bunlar, bunlar dolsun arkadaşlar.
Ama biz durmadık, biz bıkmadık. Çünkü biz kurt kardeşleriyiz, kolay kolay pes etmeyiz.
Bunlar dolunca bir taktik taktiksel oynayarak bakalım benim benim taktiklerim nasılmış, <laughs> onları izleyeceğiz, öyle diyelim. Ya nasıl oynuyorum size sadece göstermek için. Bunlar dolsun arkadaşlar, sonra görüşürüz. Ve arkadaşlar Türkiye için lütfen like atın arkadaşlar. Ve arkadaşlar evde kalın arkadaşlar. Evde kalırsanız korona gelmez. Arkadaşlar dışarı çıkmayın. Çünkü dışarı çıktığınızda hem siz taşıyorsunuz hem de sonra ailenize septiriyorsunuz. Tamam neyse. Bunu zaten biliyorsunuzdur bence. Biz bunların olmasını bekleyelim. Arkadaşlar beklerken Tufan ne kadar iyi oynuyor ona bakacağız. Şimdi Tufan kendinden güçlüsünü yıkıyor galiba. Yok. Tufan'dan aynı level. Bakalım Tufan nasıl öldürecek. Tufan güçlü bu oyunda arkadaşlar. Güçlü derken bizde niye oynuyor en azından. Çok iyi. Kaç yıldız almıştı bunu görmemiştim. Oha köpekler avlıyor lan. Ne köpekleri? Köpekleri gezdirmek için dışarı çıkıyorlar ya. Havlamayın la. Pislikler. Kötü köpekler.
Arkadaşlar ben o köpeğe gerçekten pislik demiyorum yani. Çünkü köpekler öyle zaten. Onlara dur diyemezsiniz. Ama ben şakasına diyorum ya. Gerçekten öyle bir şey demiyorum zaten, kendim hayvanım var bir tane. Köpek istemiştik. Köpek. Köpek evde büyütülmezmiş. Kedi de istemediler. Biz de arkadaşlar benim hamsterım var. Arkadaşlar fare demeyin şu hamsterlara ya. Fare değil onlar. Bıktım fare demenizden ya. Herkes bana diyor fare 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 değil onlar. Fare kemirgen, fareye benziyor ama fare değil, fare değil onlar. Şu rüzgar şeyi olmazsa tufan alırdı da. Var işte. <laughs> Of. Rüzgar şeyi olmasaydı alırdı. Al bakalım onu. yüzde altmış yedi yaptı. Çok iyi yapmış. Bakalım bizimkiler dolmuş mu? kırk üç olmuş. Okey, biz bekleyelim. Arkadaşlar bakın Tufan'ın ikinci hesabı da bu. Ee, herkesin ev, herkesin yerlerini göstereceğim arkadaşlar. Her, herkesin neyi nasıl. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Tufan'ınki böyle. Köyü böyle Tufan'ın. Hepimizden daha güçlü. Çünkü köyü daha iyi. Köyü böyle Tufan'ın. Eve dön. Buraya gir. Eymen de benden bir tık daha güçlü. Onun da köyü böyle. Bakalım köşede. Anlamıyorum niye köşeleri koyuyorlar ki bunları. Çok saçma bence. Çok saçma bence. Benimkini görüyorsunuz zaten. Batı'nınkine bakalım. Batın benden bir, biraz daha güçsüz. Bu da böyle.
Böyle işte sonra bu Hüseyin var, Tufan'ın hesabı. Bu da Tufan'dan dik hesabı. Fethi'ninkine gidelim. Fethi silmişti oyunu ama. Fethi de en güçsüzümüzdü. Öyle. Bu kenarlara bir şey koymuş mu? Yok. Koymuş. üç seviye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gösterdim bunları. Şimdi bu elli iki olmuş. Biz bekleyelim hadi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an bir kaldı. Okey, dolu. Ben şimdi nasıl yapacağım? Uf, ben bunu hayatta öldüremem. Bunu hiç öldüremem. Arkadaşlar bence ben bunu öldürebilirim. Ben böyle yapayım. Öldürür onlar ya. Alırım bence yani. Sorun olmadan alırım bence. Şuraya az koymuşum. Bence böyle alırım ya. Oğlum alırım ya. Tabii alırım lan. Alacağım. Alacağım, alacağım, alacağım. Oh. İşte bu. Arkadaşlar aldım galiba. Balonlar da hiçbir şey yaramadı ha. Balonları da ne patlattığını görmedim. Bom ha hava bombası mı vardı ya? Hava bombası şimdi açılmıyor aslında ama. Arkadaşlar iki yıldız yaparsam benim için, ah tamam. Benim için şu an kazanmış oluyorum. Şu an kazanmış oluyorum. üç yıldız yapamam. Çünkü hepsi. Çünkü şu an he, azıcık adam kaldı. Arkadaşlar ben böyle oynarım yani sadece barbarlarım olursa. Hmm. Kazandık. Bonüsleri de aldık, çok iyi. Ezan okunuyor lan. Tamam. Oğlum bu saat. Telefondan geliyor galiba, anlamadım bu saatte. Hmm, bağış yap. Kullandık biz bunları. Arkadaşlar akşam canlı yayın var. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Seriyi beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Beğenmediyseniz de yorumlara yazın nasıl videolar yapayım diye. Ben istediğinizi yaparım, merak etmeyin. Yani mümkün olan istediğinizi yaparım. <laughs> Bye bye.